Tip çaldık, bir damka çaldık.
Çağatay buraya küçük uçak.
Bir kere Hazırlandık ama ya tabii artık.
Siz?
Tumba biz de artık dedik, biz çaldık burada.
Şarkı söylediniz.
Şarkı söyledik.
Aslan oğlum bak sen nasıl doğru yapıyorsun. Bravo sana.
Biz gördük, öğrendik.
Ama.
Otistik özellikli bir çocuk. Ee, Semih'i ben, Semih doğduğunda on sekiz yaşındaydım. Semih'le beraber büyüdük diyebilirim yani. Tabii çok zorluklar, şeyler, e, mücadeleler yaptık. Ama bugüne kadar geldik. Semih normal yaşantısına, normal çocuklarla beraber, yaşıtlarıyla beraber devam ediyor. Bütün bizim gibi özel anne, özel çocukları olan annelerin yani tek kaygısı biz öldüğümüz zaman çocuklarımıza ne olacak? Yani çocuklarımıza e, güzel bir iş imkanı olursa, yani sigortaları olsun, e, bizim kendi ayakları üzerlerinde durabilsinler. Yani bizim tek temennimiz o, beklentimiz o. Çocuklar yani kendi ayakları üzerinde durabilsin, topluma girsinler, kısıtlanmasınlar. Yani Semih gibi çocuklara fırsat verilsin. Yani onlara güvensinler. Biz güveniyoruz çocuklarımıza. Yapamayacakları hiçbir şey yok. Özel çocuklar, engelli çocukları olan aileler, yani annelere erken emeklilik şey yapıldı. Yani kanunu çıktı. Bir de biz şimdi ev hanımıyız. Yani bizim böyle bir imkanımız yok. Ben, benim tek ricam babaların da böyle çocukları olan babaların da yani bu haklardan faydalanması, erken emekli olabilmeleri. Yani tek dileğimiz, isteğimiz bu, ricamız yani. İnşallah sesimizi duyarlar. Çocuklarımızın kendi ayakları üstünde durabilmeleri için yani Kendilerini ifade edebilmeleri için bir fırsat vermeleri çocuklarımıza. Yani yapamayacakları hiçbir iş yok bence. Yapabilirler. Semih dört senedir Gökkuşağı Kafe'de. Biz ilk olarak e, Tepebaşı Belediye Başkanımız Ahmet Ataç'a çok teşekkür ediyoruz. Çocuklara böyle bir yer açtığı için, böyle fırsat verdiği için. Yani başkanımız bizim her zaman yanımızda. Yani ona çok teşekkür ediyoruz. Bu çocuklara fırsat verdiği için, güvendiği için. Öğretmenlerimize, burada çalışan herkese, yani küçüğünden büyüğüne bütün çalışanlara çok çok teşekkür ediyoruz. Bizim çocuklarımıza böyle bir imkan verdikleri için.
Anneme yardım etmek. Ondan sonra anne günde bir şeyler almak yani. Hak etti. Çok seviyorum ben annemi. Annenin anne gününü kutluyorum. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çok memnunum. Gayet iyi. Boşları götürüyoruz. Şarkılar söylüyoruz. Yani boyama yapıyoruz, resim yapıyoruz, kitap okuyoruz, film izliyoruz Gökkuşağı Kafe ikide. Oldu onları arkadaşlarımız götürüyor. iki bin on dörtten beri başladım işe. Ondan sonra tekrar boşları götürdüm çay boşlarını. Mutluyum.
Yaklaşık altı yıldan beri buradayım. Eee, ve onlarla olmaktan çok mutluyum. Eee, buradaki eee, Ahmet Atac'ın, başkanımızın çok büyük desteği var bize buradaki çocuklarla ilgili. Buradaki her şey eee, vatandaşa özel ve çocuklarımız burada sosyalleşiyorlar. İnsanlarla iç içeler. Devamlı burada geliyorlar, kendileri gelip gitmeyi öğrendiler. Bağımsız bir şekilde ben de varım diyebiliyorlar artık. Ve bu bizim için çok önemli. Ve bunu da e, Ahmet Ataç'a çok teşekkür ediyoruz, başkanımıza. Onun çok büyük bir desteği var. Semih buraya üç sene oldu başlayalı. Sabah e, saat dokuzda geliyor ve saat bire kadar burada bizimle beraber. E, ve bize e, burada tabii ki Semih'in çok büyük katkıları oldu her konuda. E, müzik olsun, e, ritim olsun, e, onun dışında dediğim gibi çalışması olsun. Semih özel bir çocuk. Görseli çok iyi ve dediğim gibi müzik kulağı çok güzel.